Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir kalem but tarifimiz var. Fırında yapacağız. 1 kilo kalem butumuz var. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve yarım limon, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt. Karıştırıyoruz. Kalem butlarını da uçlarına almıştık. Kemikleri ortada kalacak şekilde şöyle yanlara ayırdık. 1 saat dinlendiriyorum. Tavuklarımız 1 saat dinlendi. Fırın tepsisine diziyoruz. 225 derecede ısıtılmış fırına veriyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Tavuklarımız altlı üstlü 225 derecede ısıttığımız fırında 35 dakikada pişti. Çok harika oldular. Şöyle bir tadına bakalım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Yanına da bulgur pilavı yaptım. Tabii ki siz pirinç de yapabilirsiniz, sıkıntı yok. Gerçekten harika bir eser diyoruz ya. Çok şahane bir eser oldu. Pilavımızın tadına da bakalım. Tereyağlı pilavımız da şahane olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler yaparsınız. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.